Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Hepinize hayırlı vakitler diliyoruz. Yine köy videolarımıza devam ediyoruz. Şu an e, daha önce sarnıcımızın e, ağzı kapanmıştı. Kepçeyle açmıştı. O görüntüler daha önceki videomuzda var. Şimdi ise abim e, sarnıcı tanınmaz bir halde güzelleştirmiş yani. Önceki görüntülerine bakarsanız bir de şimdiki görüntülerine bakarsanız gerçekten e, dört dörtlük bir e, tasarımla sarnıcımız e, eski süyetine kavuşmuş diyebiliriz. Şimdi kendisinden de bir şöyle inşaatla alakalı bu aşamalara nasıl gelmiş onu göstereceğiz. Evet abi, merhaba.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, şimdi sarnıcımız maşallah çok süper olmuş.
Evet, bu sarnıç aslında eskiden benim çocukluğumda hatırladığım bir sarnıç. Ama aradan geçen zaman içerisinde yıkılmış, tahrip olmuş, içi göçmüş.
Evet.
Yani tabiri caizse şurası gibi bir yerdi mesela. Şurası karşı taraf gibi bir yerdi. Kapalıydı.
Evet.
Biz dedik burada böyle böyle bir şey var. Sarnıç var. Bunu bir arayalım. Bulduk. Yani eski tarihi e, özelliğini tam koruyamasak da kendi çapımızda bir şeyler yaptık.
Şu an e, şu yukarıdaki taş benim çok dikkatimi çekti.
Evet.
Gerçekten çok tarihi bir taş.
Evet.
Böyle e, girintili çıkıntılı şeyler var. Bunlar e, ne amaçla kullanılmış?
Ya eskide, eski yapılarda onlar herhalde kapı üstleri veya kapı girişleri olarak şey yapmış.
Evet.
O taş bir köyde, yukarıdaki bir köyde kenarda duruyormuş. Biz onu aldık geldik. Oraya koyduk. Yerini buldu. Yakıştı yani. Tam sanki buraya göre yapılmış.
Evet, gayet güzel olmuş.
Evet.
Ee, böyle kültür varlıklarını e, güncellediğiniz için, gündeme getirdiğiniz için gerçekten sizi tebrik ediyoruz. Bu tür e, hizmetlerin devamını bekliyoruz.
Evet. İnşallah. Bu bende bir alışkanlık yani. Ben bunu bu şekilde şey eski e, tarım aletleridir, eskiye dair ne varsa ben onların aslında koleksiyonunda yapıyorum.
Evet, e, zaman zaman videolarımız da var.
Heh.
E, seyircilerimiz izliyor.
Tabii onları da şey yapıyorum. Bu bir e, gönül meselesi. Yani belki bazıları için çöp değerinde görünen şeyler e, bizim için kıymeti biçilmez sanat değeri olan eşyalardır.
Evet, yani gerçekten biz de takdir ediyoruz.
Evet.
Zaman zaman e, pazarda karşılaşıyoruz. Şimdi biraz sonra bahçeye gideceğiz. Oradan vişne toplayacağız.
Evet.
Ondan sonra erik toplayacağız.
Evet. İnşallah.
Orada e, ilginç bir e, sepetimiz var. Onu da orada tanıtalım.
Evet. Bu sarıcın önceden tabii şimdiki gibi e, evlerde şebeke suyu yoktu.
Evet.
Dağdan çeşmeden gelen muhtelif tarihi çeşmeler vardı. İnsanlar su ihtiyaçlarını Bütün su ihtiyaçlarını oradan karşılıyorlardı. E, tabii insanlar yazın sıcak suya ihtiyaçları olduğu için şimdiki gibi soğutucular, buzdolapları yoktu.
Evet.
Bu ve buna benzer sarışlar da insanlar e, soğuk suyu buradan temin ederlermiş.
Gerçekten ben e, içine girdim geçen. Dışarıda otuz iki otuz üç derece sıcaklık var.
Evet.
İçerinin sıcaklığı on derece veya on beş derece en fazla.
Evet. Ya şimdi e, ileriki günlerde biz buraya bir havalandırma da yapmayı düşünüyoruz. O zaman hava sirkülasyonu olduğu zaman içerisi daha da şey olacak, soğuyacak.
Evet. Evet. Evet değerli izleyicilerimiz, e, sarnıcımızdan şimdilik görüntülerimiz bu kadar. İlerleyen zamanlarda daha değişik şeklini göreceksiniz. Şu gördüğünüz kapının olduğu yere kendine orijinal özel bir kapısı olacak.
Tabii.
E, şöyle etraflarda yine çevre düzenlemesi olacak, ağaç dikilecek. E, aslına uygun bir şekilde sarnıcımız hizmet vermeye başlayacak inşallah. Değerli izleyicilerimiz, maşallah köydeki bahçelerimizdeki kayısılar mükemmel olmuş. Şu an Fettah amcanın bahçedeki kayısılardan görüntüler sunuyoruz sizlere. Adeta şeftali gibi maşallah. Değerli izleyicilerimiz, demin de bahsetmiştik, şu an erik toplamaya geldik. Şimdi e, erik toplarken e, böyle değişik bir sepet var. Abi bu sepetin bize bir mazisini bir anlat bakalım.
Vallahi bu sepetin mahallesi işte gördüğünüz gibi sepet olarak görünüyor ama bunun adı Karamürsel sepeti.
He, kar.
Öyle diyorlar. Bunun böyle bir şeyi var. Artık marka almış sepet.
Evet.
Bunun ismi Karamürsel sepeti. Ya
Yani beline bağlıyorsun.
evet. Meyveleri toplarken sağa sola takmadan gayet güzel bir şekilde şey yapıyorsun.
Erik de maşallah güzel olmuş.
Evet, erikleri, kayısı, erik, üzüm, aklına ne gelirse.
Maşallah.
Heh.
Her şey bol.
Elhamdülillah Rabbim veriyor. Yeter ki insanoğlu toprağa bir tohum atsın. Az bir mücadele göstersin.
Şimdi bahçemizin yanına kavuncu karpuzcu geldi. Kaptan hayırlı işler.
Allah razı olsun hocam, sağ olun.
Ben dün şeyden aldım.
Evet, bu karpuzlar nerenin?
Karpuz Manavgat'ın.
Manavgat'ın öyle mi? Kavunlar da mı aynı?
Kavun Adana'nın.
Evet.
Ben dün şeyden aldım.
İyi bakalım. Kavunu ka kaça veriyorsun?
Geçenki iyi değil. İnşallah bunda iyi çıkar.
Kavunu yedi buçuğa veriyoruz.
Yedi buçuk. İyi, gezdirerek yedi buçuğa veriyorsun.
İyi de onlar diyorum.
Evet.
Yani onlar
Karpuz da
Karpuzu beşe veriyoruz. Çekirdek karpuz.
he, şey yani aşılama değil.
Aşılama değil, çekirdek karpuz.
Tamam, doğal e, karpuz değerli izleyicilerimiz
Geçenki gibi olursun.
ayağımıza kadar geliyor. Köy yerlerinde herkes geliyor, böyle satıcılar, bu kardeşlerimiz hizmet veriyorlar.
Üç tane
Şu nasıl şu karpuz?
Değerli izleyicilerimiz, bahçemizdeki Güzel görüntülere devam ediyoruz. Abimin tarihi yapılara çok ilgisi var. Şu an önümüzde bir tane tarihi yalak var. Bunu ne amaçla kullanıyoruz abi?
Vallahi bunu işte buraya getirdik. Hem görsel eskiye dair şeyleri sergilemek, hem de ihtiyaç olursa bunun altına şeyini yaptık, delik yaptık oraya.
Evet.
Ee, eskiden ne derlerdi? Üzümün sıkmasını şırakmana derlerdi.
Şirak.
Şıra.
Evet.
Üzümün şırasını çıkarmak için bunun içinde çiğneyeceğiz.
Evet.
Aşağı tarafta hortumu var.
Aha.
Ee, tabii makinede çekilen üzümle çiğnenen üzümün pekmezi farklı olur.
Evet.
Sıkılan ayakla çiğnenen üzümün pekmezi daha berrak ve daha tatlı olur.
Evet. Pekmezin içine bir de şey mi atıyorlar? Toprak.
Toprak, o mayas oluyor artık yani onun demlen, demlenmesi için toprak atıyorlar pekmeze.
Evet. Böyle.
Bunu o amaçla da kullanabiliriz. Böyle görsel.
Şurada
Ona benzer daha büyük bir tane var. Yani bunu insanlar eskiden ne amaçla kullanmışlar bilemiyorum. Yani bu bizim köylerde çocukluğumuzda dibek mibek dövüyorlardı.
ona benzer bir şey.
Ona benzer bir şey de ondan ondan değil ama bu. Yani bu kumluk gibi belki çok eski dönemlerde insanlar duş belki bunun içinde alıyorlardı. Bilemiyoruz amacını.
Evet.
Şurada bunlar değirmen taşları şunlar. Yuvaklar.
Bir günde inşallah şöyle e, değirmen taşında bir bulgur çekelim.
İnşallah o aktı çalışan mevcut bütün aparatları sağlam olan değirmen taşımız var. Çekebiliriz.
Tamam inşallah.
Yani onunki farklı bir şey. Buraya şey yaptık. Oturmak için sehpa yaptık. Taştan masa yaptık. İnşallah şu taşı da eğer nasip olursa bunu da şey yapacağız. Bank şekline getireceğiz. İşleyeceğiz.
Ha, evet.
Bunu koltuk, koltuk haline getireceğiz.
Bunu şimdi böyle gösteriyoruz değerli izleyicilerimiz.
Evet.
Bir daha gösterdiğimizde bunu tanıyamayacaksınız.
Evet, onu o amaçla yapacağız. Onu.
Dikil Taşlı Ahmet Usta buna bir şekil verecek.
Evet. Evet. Heykeltıraş, sanatkar Ahmet Dinç abimiz ona artık bir ayar çekecek.
Evet, şimdi ileriye.
Yukarıda Bünyamin Bağcı'nın yattığı beşik var bak orada.
Evet arkadaşlar, bu benim yattığım beşik.
Orada. Ha. Bu beşik, bunun altında burada bak deliği var. Eskiden klozet mlozet yokmuş ama oraya insanlar çocuğun altı ıslanmasın diye delik koymuşlar.
Silbiç.
Onun orijinal ismi Silbiç yatağı.
Ha, evet.
Silbiç.
Burada kestanemiz var.
Maşallah kestane ağacı da o kadar güzel desen vermiş ki bu şeyler geçen sene bu kadar şey değildi.
Evet. Sana iyi maşallah.
Şöyle.
Ihlamurlarımızı topladık. Yeri yok değil mi orada?
Evet. Hocam bu yalak maşallah ne böyle ya? iki metre var mı?
iki metre var. Hemen hemen iki metre var.
Bu bir e, klasik su yalağı.
Evet. Klasik su yalağı. Bunda da mesela şey olabilir. Üzüm çiğnenabilir.
Her çeşit e, şeyde kullanılabilir.
Yani bir, evet. Bir çeşmenin önüne de konulabilir.
Evet, bu bahçede gördüğünüz gibi her taraf tarih kokuyor. Değerli izleyicilerimiz, karşıda gördüğünüz vişne ağacı. Onu inşallah biraz sonra toplayabildiğimiz kadar toplayacağız. Burada çeşitli meyveler var. Elmalar var.
Fındık var.
Evet, fındık da var burada. Şöyle.
Kiraz var, vişne var.
Bu bahçede yok yok. Meyveden tut, antika ürünlere kadar her şey mevcut.
Evet, tadımlık. Hepsinden birer ikişer tane.
Aynen.
Bahçeye gelenlere helal. Sormadan alabilirler.
Evet arkadaşlar, bahçe sahibini duydunuz. Şöyle burası sebil. Bu yaz elması mı abi?
Evet, yaz elması bu.
Amma da güzel tadı var gibi sanki şöyle.
Bu evet, daha biraz da olgunlaşacak. Burada bir tane daha değişik yaz elması var.
Evet arkadaşlar. Şu an vişne dalına çıktık bakalım. Kuşlar bir yandan yiyor, biz bir yandan topluyoruz bak.
Hocam zaten ben onları kuşlara bıraktım yani.
Abi arada böyle hani kuşların istikakına fazla zarar vermeden.
Heh. Evet, kuşlara fazla istihkam. İnsanların cebinde parası var.
Evet.
Gider ağzında dili var, gider birinden isteyebilir.
Evet.
Ama hayvanların cebinde parası yok, elinde şişesi yok. Onlar için bırakmamız lazım, su dökmemiz lazım.
Yani
Dallarda onların yiyeceği şekilde
arkadaşlar şu vişnenin güzelliğine bakın şöyle.
kalması lazım. Vişneler kendinden geçmiş, tamamen erimiş. İlaç, milaç bir şey yok. İçinde ufak tefek kıymalar olabilir, onlara da katlanır. Ama maşallah.
Yeter. Bir iki gün içinde hemen olmak üzere.
Evet, şöyle tatlı elmalarımız.
Evet, hemen bir iki gün toplamazsan hemen kendinden geçiveriyor.
Allah Allah.
Vişneler kiraz gibi kalmış maşallah.
Maşallah maşallah. Evet değerli izleyicilerimiz, şöyle akşama doğru sizlere güzel bir doğal video yaptık. Şöyle en son e, kırmızı eriklerimizi de göstererek yayınımızı sonlandıralım inşallah.
Şu eriklere bak. Erikler sanki olmuş yani asma ağacındaki üzümler gibi. Salkım, salkım gibi maşallah. Rabbim ne büyük nimetler vermiş. Yeter ki insanoğlu şükrünü eda edebilsin. Yeter ki vermiş olduğu nimetlerin kıymetini bilelim.
Evet, inşallah e, şükrünü eda edenlerden oluruz.
Evet, bugün Cuma, aynı zamanda bayramdan önceki gün Arife. Bütün seyircilerin Cumasını ve bayramını tebrik ederiz. Rabbim İslam alemine ve bütün insanlığa huzur, barış, insancıl yaşamayı nasip etsin inşallah.
Amin, amin. Teşekkür ettik bu iyi dileklerinizden dolayı abi. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı vakitler.
Eyvallah.